Arkadaşlar 26 Kasım 2025 taban ve tavan olanlara hemen şöyle bakalım nedir ne değildir diye. Toplamda 180 hisse yükselen pozisyonda, 73 tane de hisse düşen pozisyonda gözüküyor. Katılım ev tavan gözüküyor. Aztek tavan, Adg'ye tavan gözüküyor. Ahgaz, Obams, Ecogreen bunlar tavan gözüküyor ama arkadaşlar 9'u 55 geçeye kadar değişebilir. Bunlar 9.40 ilk eşleşmeler, haberiniz olsun diyelim. Bunun dışında RG Yaz taban, Gezinomi taban, Trabzon Limon taban, Borleso, BMSTel, Efor bunlar taban, Peker Gayrimenkul, Lider, Akol, Çelebi, Frigo, E-Data bunlar şu anlık taban. Bakın bunlar değişebilir. Altını çizerek söylüyorum. 9.45 ve 9.50 videolarımda izleyin ama esas sonuçlar 9.55'e değişecek. Bunun dışında arkadaşlar işlem hacmi en yüksek katılım ev, arkasından Halkbank Pi katılım evde şu anda tavan gözüküyor. Tabloyu şöyle arkadaşlar küçültelim. Kendi hisselerinizde varsa buradan bakabilirsiniz. İnşallah hepsi bol bol tavan gider arkadaşlar. Bu arada her akşam yayınladığım taban ve tavan olabilecek hisseler videomu arkadaşlar, tekrar taban ve tavan olabilecek hisselere ait videomu onu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Tabi aşağıdaki katıl butonuna destek 3 üzeri paketleri üye olursanız bunları görme şansına sahip olabilirsiniz arkadaşlar diyelim. İyi günler diyorum, sağ olasınız. 9.50 arkadaşlar videomu izlemeyi unutmayın.